Emlak piyasası pandemiden nasıl etkilendi? Ev kiralamak ya da satın almak isteyenler için dikkat edilmesi gereken konular neymiş? Hepsini bir bilene sorduk. Merhaba, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben eski Bakırköylüyüm. yetmiş dokuz, yetmiş dokuzdan beri Bakırköy Yeni Mahalle'de oturmaktayım. Ofisim de Yeni Mahalle Yanık Ses Sokak'ta. on bir yıldır aşağı yukarı bu işi yapıyorum. Profesyonel olarak yapıyorum. Vergimi ödüyorum. Şeyim var, nedir o? Belgem var. Belgemle yasal olarak iki tane siteye üyeyim. Emlak sitesine. Yasal olarak düzgün bir şekilde, en doğru bir şekilde yapmaya çalışıyorum. on bir yıldır bu işi yapıyorum. Emlak sektöründeyim. Danışmanlık.
Peki ev kiralarken ya da satın alınırken gerekli aşamaları anlatabilir misiniz, gereken süreçleri?
Tabii ki e, ev kiralarken de satın alırken de e, birkaç defa e, kişilere gösteriyoruz. Yakınlarını getiriyorlar. Yani bir daireyi bir kere gösterip e, kiralama veya satın alma olmuyor. Kiralamak için e, öncelikle hanımefendi veya e, beyefendi yanında gelip daireyi görüyorlar. E, beğeniyorlar. Özellikleri anlatıyoruz. Lokasyonu falan e, vesaire, ulaşım e, neyse onu anlatıyoruz. Ondan sonra e, beğeniyorlar. Okey deniliyor. Biz çünkü o site, iki sitede yayınlandığım, yayınladığımız için e, diyoruz ki bir kapora bırakmanız gerekiyor. Kapora işte kişinin kendisine kalmış bir şey. İlla şu kadar kapora alacağız diye bir kaide yok. E, iki yüz T L bırakan oluyor, beş yüz T L bırakan oluyor. E, genelde yüz iki yüz T L kapora alıyoruz. E, ve e, ondan sonra ev sahibiyle görüştürüyoruz yüz yüze. Sonra kontrat yapılıyor ve e, biz ilandan çıkarıyoruz o daireyi. Satın almada da e, birkaç defa gösterebiliyoruz. Yani bir daireyi biz e, elli kişiye de göstermiş oluyoruz, yüz kişiye de göstermiş oluyoruz. Gösterirken biz para talep etmiyoruz kesinlikle. E, tamam okey denildiğinde yine sahibiyle bir araya getiriyoruz. Pazarlığını kendileri yapıyorlar. E, bizim devletin belirlediği yüzde oranımız var. E, onu da genelde hani ev sahipleri çok şey yapmak istemiyor ama yine de ufak tefek bir şeyler e, emeğimiz karşılığında verebiliyor. Yüzde ikidir satılıkta, kiralıkta da bir kira bedelidir. E, okey dediklerinde, anlaştıklarında evde satın almada kapora daha ciddi. Yani beş ila on bin olabiliyor. Benim e, şöyle ki e, kaporayı verirken şeye dikkat etmeleri lazım veya ev kiralarken. Kurumsal firmalara genelde. Nedir? Ben, ben mesela vergimi ödüyorum, belgem var, iki tane siteye üyeyim ve kendi küçük de olsa kendi ofisim. Yani ona güven açısından çok önemli bence.
E, geliyorlar işte kapora, mesela sözleşme yapmadan asla kapora almıyorum. Her iki tarafta e, sözleşme yapılıyor. Bir tane ev sahibi için, bir tane bizim için, bir tane de satın alan kişi için sözleşmeye de bütün maddeleri yazıyoruz. E, ki en azından içinde kiracı varsa çıkarken mesela atıyorum ben kombiyi yazmazsam söküp götürebilir. Oluyor da nitekim öyle duyduklarımız da oluyor. E, kaporayı alıyoruz. Ondan sonra pandemiden dolayı önceden biz e, randevu alıyorduk. E, ilk öncesinde e, sahibi evin rayiç bedelini gidip belediyeden alıyor, vergisini ödüyor. Rayiç bedelini alıyor. E, birer işte kimlikleri, e, sigorta, DASK oluyor ve e, orijinal tapuyla artık sahibi internetten randevu alabiliyor. İnternetten randevu alınıyor. Ondan sonra e, çağırdıkları zaman rayiç bedeller ödeniyor, tapunun harçları. Ondan sonra da satışa gidiliyor. Satış yapıldıktan sonra da e, alıcı olan kişi bize e, yatıracak olan yüzdemizi yatırıyor. Yani az oluyor, çok oluyor, tamamen hiçbir zaman aldığımız olmuyor zaten. E, daire kiralarken şuna dikkat edilmeli. Mesela geçenlerde arkadaki komşulardan, e, arka tarafta e, pastanede çalışan e, iki hanımefendi, bir tane adam gelmiş. Demiş ki e, bir daire var kiralık, çok ucuz, iki bin lira. Yani daireler şu an dört bin beş yüz lirayken iki artı bir, iki bin liraya kiralık olması mümkün değil. Onlar da yabancı olduğu için anlamamışlar. Götürmüş bir binayı göstermiş. E, demiş daire burada, bana iki bin lira kapora verin demiş. Ki biz mesela dediğim gibi yüz lira iki yüz lira kapora alıyoruz. Mesela iki bin lira hiçbir zaman aldığımız olmuyor. Ve e, ondan sonra adam kayıplara karışıyor ve hanımefendiler de geldi benden, dediler böyle böyle bu kişiyi tanımıyor. Tanımıyorum. Çünkü e, ev kiralayacak da olsan, satılık da olsa e, belirli yeri olan emlak işi yaparken e, mesela çantacılar var, öyle tabir ediliyor. Ben şahsen güvenmem kesinlikle. O kişiden ne daire kiralarım ne de e, ev satın alırım. Çünkü e, insanları dolandırıyorlar. Kaporayı alıp kaçabiliyorlar. Yani belli yeri olmayan, e, sitesi olmayan, vergisini ödemeyen kişilere bence itibar edip e, hiçbir şekilde şey yapmasınlar. Benim e, gidip de hani biz emlak satın alacağız veya kiralayacağız öyle bir talepte bulunmasınlar. Benim en büyük şikayetim şu aslına bakarsanız. Şu anda apartman görevlileri, bakkallar, e, marketler demeyeyim çünkü marketler, büyük marketler değil de ufak yerler.
Kuaförler genelde emlak işi yapıyorlar. İnsanlar götürüyor, anahtarını bırakıyor. Milletimiz de gidip e, onlara soruyor. Emlak kiralayacağım, işte daire kiralayacağım veya satın alacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Yani şahsen e, bilmediğiniz bir insan o sizden kaporayı alıp giderse o suçlu değil. E, yani madem ki sonuçta bir şey yapmak istiyor, bu işin hani işi bilen ve hani emek veren, gerçekten vergisini ödeyen, e, gerek çöp vergisi olsun, gerek e, tabela vergisi olsun, e, diğer sigortalı çalıştırıyoruz, e, sitelere para ödüyoruz. E, ben mesela burada oturuyorum, bakkal yanımda emlak işi yapıyor. Öte yanda bir sokak ileride kuaför emlak işi yapıyor. Buna bir aslında dur denmeli. Yani kalkıp benden bir sürü mesela vergimi vesaire al- al- alıyorsa ona da bir engel olması lazım. Yani az aynı sokakta biraz ileride bir hanımefendi kendi dükkanı var. Ne sitesi var, ne vergisi var, ne vergi levhası var ve emlak işi yapıyor. Ya bunlar çok yanlış şeyler. Yani emeğe saygı yok.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. İçeriklerimizin tamamına ulaşmak ve güncel videolarımızı takip edebilmek için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.